Toplum hafızasında derin izler bırakan 28 Şubat sürecinin üzerinden 24 yıl geçti. 28 Şubat 1997'de Necmettin Erbakan ve Tansu Çiller hükümetinin silahlı kuvvetler tarafından istifaya zorlanmasıyla yaşandı. 28 Şubat'ta okullara gitmek isteyen başörtülü öğrenciler adeta terörist muamelesi gördü, binlercesi gözaltına alındı. Eğitim hakkı ellerinden alınan öğrencilere 2011 yılında AK Parti döneminde üniversiteye geri dönme hakkı tanındı. Darbecilere göre o süreç 1000 yıl sürecekti ancak hesapları tutmadı. Milli irade demokrasiye sahip çıktı. 28 Şubat'ın yıl dönümünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan videolu mesaj yayınladı.
28 Şubat döneminde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıydım. Okuduğum bir şiir sebebiyle hukuksuz bir şekilde hapse atıldım ve siyasi hayatım bitirilmek istendi. Şu an halkın oylarıyla seçilmiş ilk Türkiye Cumhurbaşkanı olarak görev yapıyorum. Her türlü engellemelere rağmen şan ve şerefle aziz milletime hizmet ediyorum. Darbe bir insanlık suçudur. 28 Şubat'ı yaşadım. 28 Şubat'ın farkındayım.